Başvurularını yaptık. Şimdi de sonuçlar ne zaman açıklanacak diye bekliyoruz. Sonuçlar açıklandıktan sonra taahhütname onayı yapacağız. E-Devlet üzerinden yurt ücreti yatıracağız, depozito yatıracağız. Onların nasıl yatırılacağını, nasıl yapılacağını uygulamalı olarak anlatacağım. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz her şeyi sizlere uygulamalı olarak anlattım. Geçen yıl 9 gün sonra sonuçlar belli oldu. Başvurular bittikten 28 Ağustos'ta başvurular bitiyor. 7 Eylül'de sonuçlar açıklanmıştı. 9 gün sonra en uzun süren geçen yılda. Ondan önceki yıl mesela 2021'de 3 gün sonra açıklanmış. 2019'da 3 gün sonra, hatta 2 gün sonra. Aynı şekilde 2018'de de 2 gün sonra. Yani geçen yıla göre bakarsak eğer 2 Eylül'de bitmişti başvurular. Yani 10-11 Eylül gibi açıklanır. Ama tabii ki KYK yine sürpriz yapıp 3-4 gün sonra, yani bugün zor bir ihtimal bu saatten sonra ama yarın veya yarından sonra da olabilir. Yani Cuma'ya kadar açıklanma ihtimali var sevgili arkadaşlar. Açıklanınca sonuçlara bakıp dediğim gibi taahhütname onayını yapacağız birlikte. Sonrasında da yurt ücretimizi yatıracağız. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.